Piş. Piş. Yam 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 yam. Sabah olmuş ya. Herkes uyurken ben neyse kalkayım. Bir de sessiz şey yapayım. Her şeyi uyandırmayayım. Eh. Ben zaten havuza girmek isteyeceğim. Tamam, ilk önce bir tane, biraz bir tane diyordum. Dişlerimi fırçalayayım şöyle sıkıyım. Şu benim de evet. Şöyle dişlerimi fırçalayalım. Evet, çok güzel. Piy. Elimi falan yıkayayım zaman. Aa, serinledim, saçımı da tarayayım. Saçımı zaten yapmışım. Yine de bir düzelteyim. Taradım bir işimi bir düzelteyim. Şöyle toplayayım. Tamam. Çok güzel topladım. Şurada ne vardı? Ha, yok. Şöyle. Karnım da çok acıktı. Neyse biraz bekleyeyim. Annemi uyandırayım bari. Ya da ablamı uyandırayım. O abla, abla. Ay. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Senin yüzünden uykumu alamadım. Abla özür dilerim ya. Kızma. Tamam tamam. Kızmayayım. Tamam. Ee, ben çok acıktım ya. Annemi babamı uyandırsan. Kardeşim zaten hep yatıyor. Uf, tamam tamam. Uyandırırım. Şimdi sana da otur. Tamam. Ben buraya oturacağım. Hayır. İyi tamam. Hadi bak yere orası olsun. Zaten yeni eve taşındığımız için yerleri belirleyeceğiz. Ben sana kahvaltını yaptırayım. Bak bugün zaten okul yok, şanslısın. Ama ödevlerini yapacaksın. Oraya oturursan ya da.
Tamam, bu şimdilik. Şurada kalsın, sonra temizleriz. Hadi bakalım, ben annemi uyandırmaya gideceğim. Sen de derslerine çalış. Hatta gel kucağıma şöyle. Şöyle. Otur bakalım. Hadi yapmaya başla. Anne hadi uyan artık. Allah'ım korktum ha. Korktum gerçekten. Anne niye korkuyorsun ya? Ay kızım bir anda böyle bir çıktı ya. Bir anda dedim vallahi havaya başladım ya. Ay, tamam hadi anne artık kahvaltıyı hazırla. Kardeşin uyandı mı? Evet, beni uyandırdın ya. Ben uyandım. Hadi bakalım oturalım. Ona ben kahvaltısını yaptırdım. Dur ben bebeğin sütünü hazırlayayım. Zeynep'in. Eli, Elif, Elif şey oldu değil mi? Benim artık yerim burası olsun. Benim de burası. Bebekle biz bir beraber otursak. Ama olmaz yani kızım. Bebeği getirmemiz gerekiyor. Siz böyle şuraya karşı karşıya. Biz babanla şurada şöyle otururuz. Yani doldurduk. Çok dur ısıtalım ya. Şöyle şu tepsiyi şuraya koyayım. Bakalım ısınalım. Tamam. O zaman kadar ben böyle bir şey. Hadi bakalım annecik otur. Ay ağlattın ama çocuğu kızım. Anne bir şey olmaz ya. Biraz sevdim işte. Neyse ben şunu alayım. Şöyle çalkayım. Tamam. İç bakalım. Dur, emziğini çıkarmadık ya. Ben de iç. Ben tutarım emziğini.
Gel gel. Heh, bitirdi. Tamam, biz de bir şeyler yiyelim. Bak şimdi yok edeceğim. Allah. Şimdi yok etme zamanı geldi onları. Onlara biraz yemek götüreceğim. İyi uçuyorsun. Ah. Ya bir şey olmadı ama onu ben çekerken. Neyse şuradan şöyle yemek yiyeyim. Neler varmış bakalım. Onlara güzel bir şey yapmak istiyorum ya. Bebişin karnı da doymuştu. Hmm, onu yedirdiler. Ee, onlara ben bir şey yem vermek istiyorum yani. Peynir mi alıyorum? Oo, aklıma çok güzel fikir geldi. Ekmek. Nutella. Ekmek. Nutella. Ve anneme de bir tane ekmek Nutella yapalım. Ekmek. Nutella. Aha, bunlar nereden geldi? Ay bir şey olmaz anne ya. Hadi bak. Şu sihirli değnek ne ya? Ah. Yüklenmiyor. Bir, iki, üç. Getirbilirim bakayım. <laughs> Hepsini tamamladım. Ha, öğretmenim vereceğim. Bu sihirli değneğim iki var. Allah'ım yarabbim. Allah Allah. Neyse ilk önce şöyle ekmeği. Al bakalım. Ben de kahvaltımı yapayım. Ha, benimki işte ya.
Neyse ben şunları ben yıkayayım anne. Tamam biz aşağıda oturacağız. Yok anne, hatta ben kendim yaparım şöyle. Hı. Onlar burada temizlenirken. Dur bebişim belki gazı vardır. Tamam. Şeyle şey yapalım, yatsın. Hadi gelin. Kardeşim ödevlerini bitirdin mi? Evet. Tamam hadi gel bakalım. Bir dakika bir şeye gidip geleyim. Ablamınkini de yapmalıyım. Evet hadi bakalım. Evet heh, geldim. Hadi bakalım gidelim. Ay bu ses ne ya? Ay, anne tabletim çalıyor ya. Bunun sesini değiştir ya. Alo kanka. Ne oldu? Tamam tamam. Bizim eve gelin bence. Belki dışarıda da bulaşabiliriz ama. Tamam tamam. Anne. Kızım ne oldu? Ne oldu kızım? Arkadaşlarım eve gelecekmiş. Haydi. Yarın gelsinler söyle. Tamam anne. Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt. Allah. Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt. Alo nerede kanka? Ya annem yarın gelin dedi ya. Tamam kanka ya. Yarın gelelim biz. Tamam kanka. Çok teşekkürler. Şöyle. Bye. Ay, anne tamam dediler. Tamam mı? Tamam o zaman. Anne havuza girebilir miyim? Havuz havuz havuz. Ama da yarın yaz mevsimine gireceğiz. Anne ne oluyor şu an? Hmm, düşüneyim ya. Hmm, Hmm, tamam tamam. Tamam hadi git. Yuuu, ve yes. Öyle konfeti oldu ama kızmadı neyse ki. Üstüme değişmedim anne ya. Az kalsın havuza giriyordum. Çok şükür girmedin havuza yani kızım. Çok güzelim. La la la. Eh. La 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 la. Bir, iki, çok bala. Çok eğlenceli. Uf anne ya. Canım çok sıkılıyor. Ay kız tamam. Sen biraz alışveriş falan yap. Değil mi babası? Evet evet. Biz burada televizyon izleyelim. Kardeşime bir sorayım. Kardeşim benimle gelecek misin? Nereye gideceksin ki? Sadece ben gideceğim. Ben nereye? Bir yerlere uğrayacağım da gelmek istiyorsan gel yani. Yani sana bir şeyler alabilirim. Yok gelmeyeceğim sana ama sen gelirken bana bir şeyler al. Tamam kardeşim. Neyse ben yola koyayım. Koyulayım. Anne ben çıktım hadi. Tamam kızım. Şöyle hoppala. Anne yine aynı şeyi yaptı. Hadi ben gittim o zaman ya. Nereye gitsem eski evimize gitmeyeyim ya. Abi kardeşimin biraz bir şeyler alacaktım. Ne yapsam ki ya? Çok kararsız kaldım resmen. Abi ne yapsam mutlu olur. Şuraya bir gideyim ya. Bir bakayım. Nelerle mutlu edebilirim onu. Nasıl mutlu edebilirim? Kardeşim ben, ben her şeyi yapmak istiyorum. Neyse ki o mutlu olsun yani. Ay üşüdüm sanki ya. Öyle hissettim.
Hmm, burada ne yapsam? Büyük kardeşim var. Çok tatlı kedi ya ama alamam. Annem kızar yani. Hmm. Pekala, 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 pekala. Şöyle bir şeye bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım ya. Bir şeyler bulamıyorum. Ama ne olacak? Telefon. Bunu alabilirim kardeşime. Kendime alabilirim yani. Şunu da telefon böyle yapayım. Hiç olmasını bana aldım ya. Biraz kendime aldım işte. Hmm, neyse ya. Zaten ben hiç normal almıştım. Artık bunu çöpe atalım. Ben bunu alacaktım. Tamam. İki saat geç oluyor ya. Eve gideyim bari. Şimdi eve gitmeyeyim. Ay gitmeyeyim diyorum. Gideyim. Ay neyse ya. Ay, uykum geldi ya. Ay. Kızım hadi çık artık. Tamam tamam. Ablam zaten birazdan gelecek. Çok durmayacak yani. Anne ben odama çıkıyorum yatağıma. Çünkü birazdan geç olacak, ödevlerimi zaten bitiririm sabah. Artık gideyim şuraya. Aha bizimki geldi. Aç kapıyı. Tamam. Bana telefon var. Hayır bu benim. Mesela. Oh, çok güzel. Hadi herkes yatağa artık. Kız bakalım. Televizyon kendi kapandı. Yavaş yavaş zaten gece oluyor yani. Ay.
Evet, geldik. Çok güzel, çok güzel. Anne güzel kokuyor muyum? Çok güzel kokuyorsun yavrum. Çok sıkma. Hadi ben yattım. Hadi ya biz yatalım, gece oldu. Uf anne ya. Kızım kızım. Yok kanka gece oldu ya. Ne oldu? Ay kanka ya ne yapalım? Tamam tamam. Tamam anne, ben konuştum kankam. Hadi uyu. Herkes uyudu, ben uyuyamadım ya. Bari ben uyuyayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.